İyi günler sevgili seyirciler. Yurdun Sesi Türkiye Ajansı ile karşınızdayız. Sıcaklar fındık üreticisini olumsuz etkiledi. Fındık ağaçlarının önemli kısmında güneş yanıkları oluştu. Bu sebeple fındık rekoltesine önemli düşüş olacağı sanılıyor.
Aynen bu vaziyette duruyor.
Sıcak hava fındığı vurdu. Karadeniz'de hasada sayılı günler kala fındık ağaçları güneşten olumsuz etkilendi.
Fındıklarda bir e, güneşe bağlı olarak güneş çarpması veya ateş yanıklığı dediğimiz bir hastalıktan ciddi olarak etkilenmiş durumda. Buna bağlı olarak fındıklarda işte yapraklarda gördüğünüz gibi toprağa derin olmayan yerlerde güneş çarpmasının etkilendiği yerlerde yapraklarda sararma başladı.
Fındık geçen yıl tarihinin en düşük rekoltelerinden birini yaşadı. Üreticiyi bu yılda sıcaklar sebebiyle benzer bir sonucun beklediği düşünülüyor.
Bu yıl uzun süre kurak gitmesi nedeniyle bazı bahçelerin toprağının altının az olması kuraklık nedeniyle yanığa neden oldu.
Ne kadar fındığınız var?
Aşağı yukarı bir buçuk ton var.
Ne kadarının zayi olma, olma ihtimali var?
dört yüz dört yüz elli kilo olabilir.
Sıcakların bu şekilde devam etmesi durumunda fındıktaki kaybın daha da artabileceği ifade ediliyor.
Doğu Karadeniz'deki ceviz ağaçları